Seni gördüğüm her an aşkı, aşkın ızdırabından çökermiş benliğimle aşkı hatırlarım. Seni gördüğüm her an sana aşık kalbimi yıpratan çökerten aşkı hatırlarım. Saygılarımla.
Şimdi Basri Bey bölümünün sonuna gelmeden önce Necibe Hanım'ı çağırıyoruz.
İyi akşamlar. Biz geçen ay kutlamıştık Hasan Basri Bey ama bugün ikinci baskısını tekrar ediyoruz. Cümleten hoş geldiniz. Bir tutam sevgi. Ben de onu okumak istiyorum. Yine düştün gönlüme diyor. Yine seni düşündüm. Beynim bulandı, koştum bayırdan, zirveye vardım. Yine seni düşündüm. Karmakarışık oldu her şey. Bulutlar yerde, bak ben nerede? Yine seni düşündüm. Ellerim titredi, dizeler kükredi, parçalandı anılar. Yine de seni düşündüm. Boş masalara bakıp sevişen insanlar içinde sen geldin aklıma. Yine seni düşündüm. Haykıran insanlar içinde bir tutam sevgi için koptu yapraklar. Lakin sen yoksun nerede? İyi akşamlar.
Şimdi sıra e, yılanı tatlı, pardon, yılanı deliğinden çıkaran beyefendi de.
Hayırlı akşamlar. Hayatın anlamını yansıtan duygular gün gelir düşünceye sığmaz olur. Söz çaresiz kalır. Yalnızlıkla sevgi, mutlulukla hüzün anlaşılmayı bekler. Şiir belki de böyle başlar. Hasan Basri Yenikurtuluş, kırk iki senelik dostum, zayıf olan edebiyat dersinden geçmek için edebiyat hocamıza yaklaşmasıyla başladığı şiire, gördüğü, bildiği, duyduğu her şeyi lise çağlarında kaleme dökmeye başladı. Yıllar geçtikçe her şiirine bir yenisini ekledi. Kendisini tebrik eder, başarılarının devamını dilerim.
İkinci kitabında yer vermesini beklediğim bir şiirini okumak istiyorum. Kalsın. Gidersen eğer götürme, sevgim bende kalsın. Kollarım ona sarılıp huzur içinde uykuya dalsın. Kötü söz söyleyip kalbimi kırma. Ömür boyu bu can hep seni, yalnız seni ansın. Çok acılar taşıdım, senin acını taşıyamam. Gideceksen git sevdiğim, aşkım bende kalsın. Hasan Basri Yenikurtuluş. Dinlediğiniz için teşekkürler, iyi eğlenceler.
Şimdi Hasan Bey dedi ki, benim şiir yazma sebebim bu arkadaş. Kız tavlasın diye şiir yazmaya başladım.
Çok doğru. Sonra hepsi boşandı.
<laughs>
E, baktı ki adam bu adam değil. <laughs> Yani yazalım.
Şimdi baba tatlı dilden sonra Mahdum yılanı deliğinden çıkartan arkadaşı çağıralım.
Yılanı deliğinden çıkarıyor.
Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Yapraklar. Yine özledim seni, sarıldım kalemime. Hissettim sıcaklığını, mısralarım ve gözyaşlarım dökülürken. Bitsin diyemem hasretim, buymuş demek kısmetim. Solmuş bir ağaç misali, dön diyemem, dökülürken yapraklarım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hasan Basri abime hayırlı olsun diyorum. Umarım ikinci kitabını da burada okumak nasip olur. Herkese iyi eğlenceler, iyi akşamlar.
Sağ ol.
Bravo, bravo.
Kür, kürsüyü işgal ediyorum şu an. Ee, sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani uzun zamandır hep beraberiz. Dediğim gibi bu, bu nasıl bir yoldu bilmiyorum. Ben gençliğimden beri hep bir şeyler karalıyordum ama şiir gözüyle görmüyordum. Sağ olsun işte arkadaşlar, e, en çok da Aslan Seymen Bey'in e, katkısı, özverisiyle ya bir şeyler yapmaya çalıştım. Yani biz aslında e, ben şiir demiyordum. Biz modern hayatın Don Kişotluğunu yapıyorduk. Geliyoruz burada birbirimize çok güzel yalanlar söylüyoruz. Güzel aşktan, sevgiden bahsediyoruz. Ya dışarıya gidiyoruz. Çıkıyoruz dışarı, birbirimizin gözünü boyuyoruz. Bakıyorsun işte e, metroda, otobüste e, insanların eline böyle yalan bir şeylere bakarak şunun e, affedersin kulu köpeği olan insanlar ne yaşlısını ne hamilesini gör, göremiyor artık. Yani e, kötü niyetli diyemiyorum, görmüyor. E, bu insanlarla yaşıyorsun. Ya şeye çıkıyorsun, e, yola çıkıyorsun, yirmi araba geriden gart gart kornaya çalıyor. E şimdi e, bir herhalde benzinli araba değil mi? Dizel araba, bir de gazlı araba, bir de elektrik çıktı. Yo şimdi bir de kornalı araba çıkmış. Kornayla da gidiyor bastıkça. E böyle yani
Şimdi uçan, uçan, uçan araba çıktı şimdi sap herif.
işte yani e şimdi şiir okumak çok güzel. Ben e, Yani bazen insan hani bunu ben mi yazdım? Şu an hakikaten öyle bakıyorum. O kadar güzel okudunuz ki. Ben neyi fark ettim? Geçenlerde bir e, düğüne gittim. Bir arkadaşa da hediye olarak kitabı getirmiştim. Boş kaldım lan. Okudum böyle gazete okur gibi. Ya şiir öyle okunmuyormuş meğer. Yani şiirin de bir okunuş şekli varmış. Ben onu burada öğrendim. Yani e, gerçekten e, şiir okumak bir sanattır. Şiir aslında hayatın şifreleri. Bazı arkadaşlar işte şiirden yermeyeyim de anlamayan arkadaşlar. Ya diyor sen çok kısa şiirler yazıyorsun. Ya tamam da arkadaş sen hiç ilkokulda, ortaokulda, lisede kopya hazırlamadın mı? Kopya nedir? Kısa şifrelerdir, kısa kısa şeylerdir. Önemli olan sonra diyor ki sen bir sonuca bağlamadın. Ya sen bağla. Burada e, herkesin kendi hayatında aslında bulacağı bir şeyler var. Hayatın şifrelerini yazmaya çalıştım ben burada. Yani e, hani düz yazı gibi giriş gelişme sonuç değil de kendine göre sonuç yorumla. E, arka planda e, söylenmek istediğini e, şey edelim. Hayatta ben aslında çok konuşan bir insanım. Yani benim konuştuklarımı değil de aslında konuşamadıklarımı, söyleyemediklerimi yazdım burada.
Aynen, biraz da düşündürüyor, biraz da düşündürüyor zaten.
Yani hani e, örneğin, örneğin ben bir kadın sevdim, o babacığın ayakkabını sevdi. Yani aslında bu çok kötü bir şiir aslında yani şimdi yani. Hani baktığınız zaman hani yani çok e, bir de bir de e, şimdi kalemimle başlayıp işte bak işte yine döndüm sana al ellerimi sev okşa biraz.
Olsun, duygular hiç kalamayacak duygular.
O eller düşlerimi sunacak sana al ellerimi sev okşa yazsın biraz. Lan ondan sonra ne yazdıklarına baktım. Tesadüfen kitabın baskısında son şiire baktım. Elde var sonuç. Ne diyor? Kırık kalemler, kırık kalpler, sönmüş beklentiler, birer birer giden hayaller. Lan bitmiş hayat dedik. Yaşadığım burada, sonuç burada. Ee, bu kadar efkar yeter. E, şimdi ne olur? Benim, benle özdeşleşen bir şiiri ben size okumak istiyorum. Beni anlatıyor. Kusura bakmayın. Rakı sofram diyeceğim size. <laughs> Yani. <laughs> E, bu da aslında bazı mutasip arkadaşlara verdiğim zaman e, bu şiirde de yeriyorlar beni. Diyorlar ki alkol övüyorsun. Ya demek ki okumamışsın, beni anlamamışsın. İşte şiiri bilmeyenleri o yüzden vermeyeceksin. O yüzden ben burada sizlere e, kitabımı dağıtmak istedim. Anlayan insanlar okusun diye. Bunu okuyan ya, ya övmüyorum, yeriyorum. Bakalım. Rakı sofram, sen nesin biliyor musun? Umutsun, neşesin, hüzünsün. Sevince sevgili, gülünce gülücük, öpünce kadını. Rakı sofram sen nesin biliyor musun? Bir kedere bulanmaya gör. Düşmanımdan daha bir düşman. Rakı sofram sen nesin biliyor musun? Her şeyde sen varsın. Her şey sende başlar, sende biter. Neşesi, hüznü, cesareti. Ulan evlenirken de iki duble atıyorsun da yani.
Bak çok doğru.
Rakı sofram sen nesin biliyor musun? Hele bak bir, şu son dublem üzerine yemindir. Her şeysin be. Birazdan bilsem bile bok ve sidik olacağını Rakı sofram sen nesin biliyor musun? Sen yine de belli. Ya ben, ya ben neyim? Söyle, böyle yaşamaya devam edersen. Rakı sofram sen nesin biliyor musun? Yok, hayır, sen yine de belli. Ya ben, ya ben neyim? Söylesene be. Bok ve sidik ham maddesini biçimlendiren bir makina mı? Söylesene be ne olursun. Sen de mi hiç sevmedin beni içime gireli beleli? Diyorum, teşekkür ediyorum bana katlandığınız için. Sağ olun.
Tebrikler, tebrikler.
Basri Bey, sen basbayağı övmüşsün rakı sofrası.
Bravo. Rakı, rakı sofrası.
Hiç kusura bakma.
Rakı sofrasıyla muhabbet etmiş. Ne yapmış?
Evet.
Kimse yok yanında, sofrayla muhabbet etmiş rakı sofrası.
Evet. Evet.
Vallahi ya.
Basbayağı ve şey yapmışsın.
Yazdığım gibi.
Bu övmekten de sorun çıkmaz yani. Övebilirsin.
O sofra o, onun için bırakmıyordur onu. <laughs>
Şimdi Gülten Özgül hanımefendiyi çağırayım. O gelsin.
Herkese merhaba. Hasan Bas Basri Bey'i özellikle tebrik ediyorum tekrardan. Şimdi Hasan Basri Bey, Bey'le bir ortak yanımız daha oluştu. İkimiz de Karadeniz Teknik Üniversitesi mezunuyuz galiba. Tabii yazarın özgeçmişini okuyunca böyle yönler de ortaya çıkmış oluyor. Şimdi e, yazarımızın Alışamadım e, şiirini okumak istiyorum. Çok fazla şiir analizi yaptığım için ön bir hazırlık yaptım okurken. Gerçekten hepimizin hayatında bir şeyler bulabileceği bir şiir. İzninizle başlıyorum. Alışamadım. Sevdim. Sevdiklerimi çoğaltmak istedim. Hırs, hiddet, entrika, yalan dolan, modern dünya, sana alışamadım. Aşkı buldum. Sevgi göreceli elimi uzattı. Tuttun elimden ama kollarımı koparttın. Ben çiçeği dalında, toprağında sevdim. Sen de sevdin. Gül dikensiz olmaz. Toprağında söküp de aldığın gülden kime fayda? Sen seversin ama soluyor gidiyor yavaş yavaş. Doğdum bir kere. Ana, baba, kardeş, sen geldin. Hayır ol, hayat oldu kalleş. Boyun eğmezsen ne çare? Tohum saçılmış, yabani meyve. Yoktur belki meyvenin suçu. Modern hayat. Ben sana alışamadım.
Yokluğu da bilirim, sabrı da beklemeyi de. Ben bu topraklarda yetiştim. Kökümle, toprağımla oynama. Topaç çevirdim, çelik çomrak oynadım, çomak oynadım, misketlerimi boy boy sakladım. Gazoz kapaklarını da kayboldum. Anama hasret, kardeşlerime hasret, sevdiklerim parçalanmış, modern hayat. Ben sana alışamadım. Suskunluğum öldüğümdendir. Yaşadığıma bakma sakın. Ben de bilirim mutlu olmayı. Severken haykırmayı. Teşekkür ederim. Ee, armağanım olsun Hasan Bey. E, tebrikler tekrardan. Sağ olun.
Sıra Behiç Ceren Beyefendi.
Merhabalar. Bundan iki bin beş yüz yıl önce yaşayan bir düşünür. Platon, Sokrat'ın öğrencisi. Onun bir devlet anlayışı vardır. İşte en tepede kral filozofların olduğu, altta yönetici sınıfta aristokratların olduğu, akabinde de emniyet güçlerinin ve en altta da işçilerin olduğu. Platon bu devlet anlayışında şairleri devletine sokmuyor. Çünkü ona göre şairler ilham perilerinin de etkisiyle ne zaman ne yapacakları belli olmayan, tırnak içinde delişmen insanlar. Aklı önemsediği için, aklı öncüllediği için böyle bir yöntem belirliyor. Ama biz bu toprakların insanları olarak şairler iyi ki var diyoruz. Çünkü hayatın renkleri onlar. Nitekim başka bir şairin de dediği gibi biz aykırıya, ayrıntıya, ayrıksıya, azınlığa tutkunuz. Bu bağlamda ben Hasan Basri Bey'e kitabı için teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. İnşallah daha e, iyilerini, yenilerini de göreceğimizi umuyorum. Benim okuyacağım şiiri Zaman ve Ses. Tik tak, tik tak. Ne kadar da benziyorduk saate. Sen ve ben, akrep ve yelkovan. İnan onların farkı yok bizden. Biri kaçar, biri kovalar hep. Ama bir an gelir, tek bir vücut olurlar. Bir an bile olsa o yeter onlara. Bir soruyla kapatalım bu şiiri. Zaman dediğimiz şey zaten bir an değil midir? Teşekkür ediyorum.
Behiç Bey'e teşekkür ediyoruz.
Çok güzel yorumladınız.
Şimdi sırada Hatice Karaaslan hanımefendi var.
Merhabalar efendim. Sürçülisan edersem affola. Ee, yönetici hocamıza yaptığı emeklerinden, verdiği emeklerden dolayı teşekkür ederim. Kültürümüzü geçmişten bugüne taşıyan tüm üstadlarımız, ahirete irtihal edenlerin ruhları şad olsun, hayatta olanlara sağlık dilerim. Biraz önce hocamız sordu, Basri hocamızın kitabından şiir okuyacak mısınız? İlk etapta Basri hocamızın şiirlerini okuyacağız dedi. Yok, okumayacağım dedim. Çünkü ben başkasının şiirini okumaya kendimde cesareti bulamıyorum. Hata yaparım diye e, kendi şiirlerimi dahi düzgün okuyamazken hata yaparsam çok üzülürüm. Ama sağ olsun Basri hocam, okursunuz okursunuz diye cesaret verdi. Teşekkür ederim. Gönlüne saygı, hürmetler dilerim. İnşallah nice baskıları olur, nice kitapları olur. Kalemi daim olsun. Baba, gün bugün, ölüm yıl dönümü. Dün gönlünü yakıyordum, bugün mezarını. Dün elini öperdim ziyarette. Gün bugün. Allah'tan rahmet diler ziyarette, vaziyette. Özlemek buysa güzel, ölüm buysa hasret. Öğrettiğini öğrendim baba. Hayat bir yere varmak değil, arkanda bir şeyler bırakmak. Kasıldığımı zannetme baba. Senin gözünden bakıyorum. Bunlar benim eserim mi diye ne mutlu sana. Dünya fani. Kalan var mı yani? Hasret güzel. Ne fark ederdi ki baba? Bin küsür yıl daha yaşasan, ne bize, ne biz sana doyardık, ne sen bize. Saygılar sunuyorum.
Hacı Meral beyefendi gitti mi? O zaman Kasım Kara beyefendi.
Tebrik ederim Hasan Basri Bey. Ee, tüm e, üstadlarımı da saygılar, selamlarım. Ma- Masallarda yaşayan adam. Uyan artık, uyan. Çocukluk bitti, gençlik bitti. Masallarda, rüyalarda, rüyalarda, masallarda. Masallar. Onlar bir alem. Bizi terk etmeyen bir onlar kaldı. Masallarda yaşayan adam. Kadehlerle yaşamak, şiirlerle, resimlerle yaşamak değil çözüm. Masallarda yaşayan adam. Uyan artık. Bak, gör boyutları farklı farklı. Canavarlar da, prensesi de. Masallarda yaşayan adam. Uyan artık, uyan. Güzel rüyalar sürekli olmaz. Uyan artık, uyan. Ne olursun inan bana. Hayat çok soğuk, uyan. Uyanamazsan donar gidersin. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Güzel rüyalar sürekli değildir. Ben uyandım, sen de uyan. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Seninki de çare değil. Yarısı yok ki belirsizliğin, kapansın. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Sevgi dediğin damarlarındaki kana benzer. Sıcak, kırmızı, sevgi dediğin çıkarken yaralar seni. Bilirim yaran az değil, ben gibi. Kana kan, cana can. Olmazsanız bir can olmazsın. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Çocukluk bitti, gençlik bitti, sevda var, sevda. Hani sevdiğin masalı defalarca dinlersin ya. Hüzünlenir, heyecanlanır, umutlanıp sevinirsin.
Hani defalarca yaşamak, defalarca dinlemek. Hele hele bir de bilsen sürekli değildir diye her anın yaşamak istersin. Masalın güzel olsun. Ne olur anlat, anlat bir daha. Bir daha anlat, anlat ne olursun. Bak büyüyorum, dinleyeceğim bir daha. Her şey güzel, güzelin her anı güzel. Ama büyüyoruz işte, durmaz ki zaman denen illet yerinde. Bilirim çocuk ruhunu bir kez yetmez, bir kere yetmez. Bir daha, bir daha anlat. Üç ışığı, beş yukarı, belirli zamanın sonunda dek. Bir daha, bir daha anlatabildiğin kadar. Bir daha, bir daha. Unutmadan, sıkılmadan, unutmadan, sıkılmadan. Masallarda yaşayan adam. Çok e, güzel, sürükleyici şiirleriyle devamını da bekliyoruz Hasan Basri Bey. Yani bir şiiri e, okurken bu kadar mutlu olduğumu, huzur bulduğumu hatırlamıyorum.
Sağ olun.
Ben Hasan Basri Bey'in şiirlerini de bir altı yedi tane kendi şeyimde de paylaştım. Şiirleriniz huzur veriyor, şiirleriniz hayat.
Teşekkür ederim.
Saygılarla selamlarım. Hepinizi çok seviyorum.
Şimdi pek gönüllü olmasa da metazörü olarak Ahmet Bey'i çağırıyoruz. Ahmet Bey, adın söylendi artık.
Söylendi.
Kaç sırada Azize Hanım vardı, o da yok ortalıkta.
Azize ne aramıyorsun? Neredesin? Kurdu gibi kayboldun.
Dur, bir tane ben e, eski böyle komünist, komünist şiirlerimden okuyayım. Komünist şiirlerinden. Solcu arkadaşlar da vardır. E, isyan. Her şey yine aynı. Sömürülen insanlar, çalınan hayatlar, amaçsız çocuklar. Ha, bunlardan çok fazla var şimdi ya. Her şey yine aynı. Çekilen yine aynı. Sıkınca yumruğu beklemek yine aynı. Caddedeki üç beş serseriyi. Sıkıldı yumruklar. Söylenecek söz yok artık. Artık beklemek yok. Her şey farklı şimdi. Değil ama.
Yok bir şair daha kazandı.
Evet, Azize Hanım bekliyoruz ama Azize Hanım yok. Ben sonuç olarak bir şiir okuyup bu bahsi kapatayım diyorum. Elde var sonuç. Kırık kalemler, kırık kalpler, sönmüş beklentiler, birer birer giden hayaller. Halil, e, Hasan Basri Yenikurtuluş. Bu bahsi de burada kapatıyoruz.
Dur, kapamadan, kapamadan şu aslında günümüzü anlatan...
İkinci bölüm. Kapattık abi. Son şiiri de okuduk. Kapattık ya.
Yok yok, şu kapamadan bir dakika, şu Z kuşağını da okumak istiyorum sizlere.
Kapattık. Kapattık.
Ya burada bir tek Z kuşağı ben varım
Mesai bitti.
Okusun gün, gün onun günü
hani şey
Okur musun?
ya.
Gel Z kuşağını sen oku o zaman.
Azize geldi. Azize
Azize Hanım sizi arıyoruz çabuk lütfen.
Tamam, ben okuyayım ondan sonra şey yapalım.
Ha, tamam. Z kuşağını okuyorlar. E, bu yani
<laughs> Abi okusun, gün onun günü ya.
Z kuşağı. Buyurun.
Evet, ben de Z kuşağıyım, yaşım genç.
<laughs> Ay yavrum benim maşallah.
Zehir kuşağı mı?
Yorum yapmıyorum saygımdan dolayı.
Zehir.
Kumdan kaleler yaptık, kağıttan adamlar, camdan kalpler, peluştan bebekler, buzdan ırmaklar, online ilişkiler. Kestik son ağaçları mezarlıklardan. Hayvanları evcil, insanları vahşi, betonları sağlam. Karakterleri zayıf, kiloları ağır. Sevdaları zayıf, vurdu doğaya sel yangın. Tekerleği biz yaptık. Uzaklaşan siz, kağıdı bulduk, paraya sardınız. Aşkı verdik size, mermerden yatak yaptınız. Dili verdik konuşun diye, sövüverdiniz. Tohum verdik, yabana sardınız. Gülücük verdik, kine boğdunuz. Hayat verdik, anlamı aldınız. Yaprak verdik, yoldunuz, seviyor sevmiyor diye. Diken verdik, gülü koruyun diye. Söylettirdiniz aşkınıza yalanları. En nihayet biz doğruyu, siz yanlış yaptınız. Bunu okumak hiç istemezdim. <laughs> Ee, burada yazılanların hepsini kabul etmiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ee, günümüzdeki Z kuşağına da uyduğumu düşünmüyorum. Saygılar.
Problem zaten, problem zaten sizin düşünmemeniz üzerine yazıldı zaten bu.
Şimdi Dilara Hanım'a ben de hak veriyorum. Çok gömmüşsün gençleri.
Yok, düşünmedikleri için yazdım, düşünmüyorlar aslında.
Yok, gençlerdeki problemlerin sebepleri biziz.
Çok doğru.
Biz çok kötü ebeveyn olduk. Bütün şey kaynakları biz çok kötü ebeveyn olduk.
Biz yok.
Hiç kimseyi suçlama, suçlu sensin.
Doğru doğru.
Bir numara suçlu sensin.
Kabul, katılmıyorum, katılmıyorum.
An- anneler Z kuşağı bugün bu haldeyse Y kuşağının hakkıdır.
Yok yok, o kadar değil canım. Sorumsuz ya.
Evet, bizim yüzümüzden.
Niye ne
Katılmıyorum.
Gençler sorumsuz abi.
oluyor?
Şimdi Azize Sultan Hanımefendi'yi çağıralım, şiirini okusun.
Ne genç ya. Biz de genç olduk.
Evet, kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir Perpa'nın şiir günlerindeyiz. Kıymetli e, arkadaşımız Basri, Hasan Basri Bey'in şiir kitabından bir şiir seslendirmek istiyorum sizlere. Alt fon yapacak mısın? Biraz yavaş yavaş. Ben bir giriş yapayım isterseniz. Dalıveriyorsun arada bir gelecek aklına, geçmişteki günler midir? Issız sokaklarda sessiz yürüdüğün, onun gözlerini her gördüğün, dudaklarınızdaki kördüğün, kalan geçmişteki günler midir? Bakışların karanlıklarda, sevişmek kuytularda, olalım derken beraber yarınlarda, gelen aklına geçmişteki günler midir? Olalım derken beraber yarınlarda, gelen aklına geçmişteki günler midir? Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Yeter mi?
Siz bilirsiniz.
Türkü seslendireyim mi?
Ali Bey de
Eğer şiir bilemiyorum.
Şimdi Rabia Hanım gerekirse sonra çağıracağım.
Tamam. Tamam. Teşekkür ediyorum. Her zaman yönlendirmeyin.
Şimdi Rabia Hanım'dan türkü dinleyelim.